Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere üzümlü domates turşusu tarifi vereceğim. Hiçbir yerde tarifi olmayan harika bir turşu olacak arkadaşlar. Her aşamasını, her ayrıntısını sizlere göstermeye çalışacağım. Nasıl hazırlanır? Gelin hep birlikte öğrenelim. Evet, üzümlü domates turşusu yapacağız. Kırmızı domates ile hazırlayacağız arkadaşlar. Burada benim kırmızı domateslerim var. Bir adet beyaz üzümüm, bir de siyah üzümüm var. İsterseniz sadece siyah üzüm ya da beyaz üzüm de kullanabilirsiniz. Evet, turşumuzu hazırlamaya geçelim. üç adet birer kiloluk kavanoza kuracağım arkadaşlar. Kavanozlarımızı şöyle yanına çekelim, hazırlayalım. Hemen hazırlama aşamasına geçelim turşumuzu. Domateslerimi bahçemden yeni topladım arkadaşlar. Sert, çok aşırı yumuşacık, olgun domates değil. Dalından yeni koptu ve çok taze sert domateslerden. Biraz pembemsi. Şöyle kavanozların dibine üç ya da dört adet bırakıyorum. Değişik bir hazırlama yöntemiyle hazırlayacağız arkadaşlar bu turşuyu. Bu turşunun tarifi hiçbir yerde yok, bulamazsınız. Türkiye'de ilk ve tek sadece Nefis Lezzetli Tarifler kanalında. Evet, beyaz üzümümüz vardı. Çekirdeksiz üzüm. Şöyle birer küçük küçük salkımlar halinde bir makas yardımıyla kesiyorum. Ve içlerine kavanozların bırakıyorum. Üzümlü domates turşusu kuruyoruz bugün. Çok değişik ama çok da lezzetli bir turşu. Bu turşuyu yaptığınız zaman arkadaşlar üç yıl dayanır. Tamamen üç yıl saklayabilirsiniz. Asla bozulma yapmaz. Gene aynı şekilde ufak ufak salkımlar halinde siyah üzümden de bakın bu şekilde kesiyorum. Kavanozların içine bırakıyorum. Biraz domates, biraz üzüm olacak şekilde kavanozları dolduracağım. Çok değişik bir turşu hazırlıyoruz arkadaşlar. Evet, kanalımı takip ettiyseniz sizlere değişik turşular, birebir ölçülü turşular veriyorum genelde. Bu turşu tarifi de hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Yoktur ama benim yayınladıktan sonra bu videomu birçok kanalda göreceksinizdir eminim. Evet. Biraz bir üzüm, biraz domates olacak şekilde kavanozları dolduruyorum. Bu aşama çok basit. Dediğim gibi sadece siyah üzümden ya da beyaz üzümden de yapabilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi kavanozlarımı doldurdum. Kabımı şöyle kenara çekelim. Evet, kavanozlarımız doldu, hazır. Evet, şimdi kavanozların üzerine bildiğiniz soğuk normal suyu döküyorum. Bakın dolduruyorum ki ölçüsünü alacağım arkadaşlar. Salamura ölçüsünü tamamen kavanozları dolduruyorum. Aşama aşama değişik bir yöntemle hazırlayacağız arkadaşlar bu turşuyu. Gördüğünüz gibi kavanozlarımı sadece su ile doldurdum. Şimdi tenceremi önüme alayım şuraya. Doldurduğumuz kavanozları tekrar tencerenin içine boşaltıyoruz. Sadece su. Başka bir şey yok arkadaşlar. Evet. üç kavanozumun içine de su doldurmuştum ve onları tekrar tencereme boşalttım. Şimdi ne yapacağım? Şöyle kavanozları tekrar buraya koyalım. Bu suyu ocakta kaynatacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ocakta salamura suyu kaynadı. Şimdi ne yapacağız? Kaynadığı zaman ocaktan alıyoruz. Sıcak sıcak domateslerin üzerine bu kaynamış suyu döküyoruz arkadaşlar. Evet, hepsine pay ediyoruz. Arkadaşlar, birazcık fazla suyunu koymanızda yarar var. Buhar yaptığı zaman eksilme yapıyor. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Kaynadığı zaman, buhar olduğu zaman eksilme yapıyor. Birazcık bir su bardağı kadar fazla koyun. Şöyle üzerlerine kapaklarını koyuyorum. Bu şekilde on beş dakika bekleteceğim. on beş dakika beklediği zaman tekrar bakın aynı suyu tencereme boşaltacağım arkadaşlar. Bakın tekrar boşaltıyorum. on beş dakika beklettik. E şimdi sularını tekrar boşaltıyoruz. Bu değişik bir hazırlama yöntemiyle hazırlanıyor arkadaşlar. Bu turşuyu hazırladığınız zaman üç sene, üç yıl asla bozulmaz. Evet, gördüğünüz gibi boşalttık ve tenceremizi tekrar ocağa kaynamaya koyduk. Tekrar kaynadığı zaman ocağı kapatıyoruz. Aynı suyu yine kavanozlarımıza dolduruyoruz. Kaynak kaynak döküyoruz. Soğumasını beklemiyoruz. Kaynak kaynak döküyoruz. Hani kaynak döküp de eriyecek sanmayın arkadaşlar. Asla erimiyor. Yine aynı şekilde bir on beş dakika bekleteceğiz. Evet. on beş dakikanın sonunda tekrar tenceremize suları döküyoruz. Aşama aşama yaptığımız için size zor gelebilir ama çok lezzetli bir tarif yiyeceksiniz arkadaşlar. Turşu yiyeceksiniz. Bu turşunun lezzetini hiçbir yerde bulamazsınız. Evet. İki kere kaynattık, döktük. Şimdi ne yapıyoruz? Döktüğümüz suyu bakın şimdi salamurasına hazırlayacağız. Şimdi ölçüsüne başlıyoruz. üç kavanozumuz vardı. üç kavanozumuza üç kaşık yemek kaşığı ile tuz döküyoruz.
Yine üç kaşık toz şeker, birebir ölçü arkadaşlar. Bakın üç kavanoza üç kaşık tuz, üç kaşık şeker ve üç çay bardağı sirke döküyoruz. Her bir kavanoz için bir çay bardağı sirke, bir kaşık şeker ve bir kaşık toz hesabı. Toz şeker hesabı arkadaşlar. Evet, şimdi tekrar bunu ocağa salamurayı kaynamaya götürüyoruz. Evet, salamurayı ocağa koyduk arkadaşlar. Kaynadı, şekeri, tuzu eridi. beş dakika kaynaması yeterli olacaktır. beş dakika kaynadıktan sonra ocaktan alıyoruz. Evet, salamurayı ocaktan aldım arkadaşlar. Şimdi burada benim sarımsaklarım var. iki baş sarımsak. Kabuklarını soydum, doğradım sarımsakları. Her bir kavanozun üzerine pay ediyorum sarımsakları. İstediğiniz kadar sarımsak koyabilirsiniz ya da hiç koymayabilirsiniz. Bu isteğe bağlıdır ama koyarsanız tabii ki de lezzetli olur. Evet, sarımsakları koyduk. Şimdi salamurayı her bir kavanoza pay edeceğiz. Yine kaynak kaynak sıcak sıcak üzerlerine döküyoruz. Ha, eriyecek domatesler sanmayın, asla erimiyor arkadaşlar. Çok lezzetli bir turşu oluyor. Bunu hazırladığınız zaman karanlık bir ortamda istediğiniz zamana kadar yemek üzere saklayabilirsiniz. Şöyle yine kapaklarını bakın her birine pay ettim. Şimdi salamurasını döktük. Şimdiden sonra tamamen sıkı sıkı kapakları kapatacağız arkadaşlar. Kapatabildiğimiz gücümüzün var olduğu kadar iyice güzelce kapatalım ki hava almasın. Çünkü bozulma yapar. Hava aldığı zaman bozulma yapar. Şöyle sıcak olduğu için bir havlu yardımıyla bakın sıkı sıkı var gücümle kapaklarını kapatıyorum ve kap kavanozları ters çevireceğim arkadaşlar. Bu şekilde bir gece bekleteceğim. Daha sonra karanlık bir ortama koyacağım. Bakın her bir kavanozu ters kapatıyorum ve bu şekilde bir gece bekleteceğim. Bir gecenin sonunda karanlık bir ortamda turşumu saklayacağım. üç yıl kadar saklayabilirim. Yemek için açtığım zaman arkadaşlar bir günde tabii ki bitmeyecektir bu. Birkaç gün sürecektir yenmesi. O zaman ne yapıyoruz? Buzdolabında kapağını kapatıp saklıyoruz. Üzerinden alıp. Bu kadar basit. Umarım sizler için hazırlamış olduğum turşu tarifimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler de evinizde hazırlar, çoluğunuza çocuğunuza yaparsınız. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.